Minişler, yeni mutfak, iyi seyirler. <laughs> Anne, yeni mutfağımız çok güzel, çok beğendim. <laughs> Evet, ben de çok beğendim kızım yeni mutfağımız. Oy. Neyse. Hadi yemek yiyelim. Benim karnım çok acıktı. Benim karnım da çok acıktı anne. Hayatım, gelir misin? Geliyorum canım. Tamam. Ben buzdolabından yiyecek bir şeyler çıkartayım. Siz de sofraya geçin. Ne çıkartayım acaba? Pizza, pizza. Üzerine de tatlı olarak doldurma yeriz. Yuppi! Tamam. Pizzayı da fırına atalım. Tabii fırına sığarsa. Sığdı sayılır. Tamam, bu pişsin burada. Tamam. O pişerken de ben sofrayı koyayım. Pizzanın yanına ketçap istiyor musunuz? Evet. Tamam. Şu ketçabı da şöyle koyayım. Başka? Ben de yemeğin yanında gazoz içeyim bari. Anne ama çok zararlı. Olsun, ben yine de içiyorum. Tamam. Başka bir içecek falan var mı? Hayatım, sana da limonlu soda vereyim ben en iyisi. Başka bir içecek kalmadı. Tamam hayatım. Atalım buzdolabına. Tweet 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 tweet. Tamam, pizza pişmiş. Uy, bir kapatalım. Kapanmıyor. Tamam. Şimdi kapatalım şu fırını. Tamam. Ay, bulaşıklar çıktı. Neyse, al ben tabakları da yerleştireyim. Al kızım, sana bir tabak sana şöyle. Bana bir tabak.
Hayatım sana da şöyle. Kızım sen bir şey içmeyecek misin? Ha, yok anne, ben yanında ketçap yiyeceğim. Tamam. O zaman ben kendim bardakta içeceğim bu aman bu gazozu. Hayatım sen, ben de bardakta içeceğim hayatım. Tamam. Ben de şöyle bir tane bardak çıkartayım sana. Tamam, hadi yiyelim. Şu tabureyi biraz daha çekeyim ben de. Hadi yiyelim. Tamam. Of, doyduk. Siz dondurma yiyin, ben de bulaşık yıkayayım bari. Çok bulaşık çıktı yemekte. Buzdolabımız da ışıklı. Şu sehpayı biraz daha çekeyim ama tabureyi. Dondurma burada. Tamam. Şu dondurmayı da al bakalım kızım. Yappi dondurma. Bisküvi de ister misin? Evet. Tamam. Kapatalım. Tamam. Ya. Tamam. Ben de bulaşıkları yıkayayım o sırada. Bütün bulaşıklar da bana kaldı. Çok bulaşık çıktı. Bir yemekte de ne kadar bulaşık çıkıyor böyle ya. Ay. Ne kadar çok bulaşık var. Neyse. Ben yıkamaya başlayayım şimdiden. Kimse çatal kullanmadı mı bu arada? Ben kullandım anne. Ver bakayım çatalını. Tamam. Al anne. Tamam. Şimdi şu çatalı da ekleyelim. Uf, tamam. Öncelikle şundan başlayalım. Sünger suyun içine düştü. Deterjan. Neyse. Hepsini yıkadım. Şimdi bunları tekrardan şu dolaba yerleştirelim. Dolaba biraz zor sığdılar.
Bir bardak düştü. Tamam, kapandı sayılır. Bu kadar kapanıyor. Ay, şunu koyalım. Evet, kapandı. Süngeri şöyle koyalım. Anneciğim, şimdi senin dertlerini daha iyi anlıyorum. Ne kadar kirlenmiş her şey. Evet. Neyse. Hadi şimdi hep beraber dondurma yiyelim. Ben size pay çekeyim. Beraber yiyelim dondurmayı. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu arada ben bu mutfağı BİM'den aldım. Siz de BİM'den alabilirsiniz ama bitmiş olabilir şu anda. Yani isteyenler alabilir. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.